Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun adı ORC Must Die 3. Eski bir oyun. Yani çıkış yılı olarak eski biraz. Ama oyun çok güzel ve harika. Hani harika diyebileceğim bir Tower Defense oyunu. Şöyle ki oyunun mantığını hemen size söyleyeyim. Ana hikayede oynuyoruz zaten şu an. Her bölümün belirli bir stili var. Yani belirli bir map'i var. Şöyle göstereyim. İşte atıyorum burasının adı Kuzey Kanadı'ymış. Burası Büyük Salon vesaire derken toplamda 18 tane bölümümüz var böyle. Her birini açtığınızda size bir sonraki bölümü açma şansı veriyor. Mantık şu. Standart bir Tower Defense oyunu. Ama tuzak yerleştiriyorsunuz. Belirli bir karakteriniz var. Güçlendirmeler açıyorsunuz buradaki gibi. Şöyle göstereyim. Yeni tuzaklar açıyorsunuz vesaire. Mesela biz bir tane girelim. İlk bölümümüze girelim.
Maximilian is gone.
Oyunun üçüncüsü, yani şu anki oyun
Okay, that is definitely not an order rift.
2'nin devamı olarak geçiyor. 2'den sonraki 20.
Yeah, I'd like to tell you I knew that, but I did.
oyun olarak geçiyor.
You are correct, Kelsey.
İkinci oyundan sonraki 20.
That rift is different.
yıl. Yani ikinci oyunun üzerinden 20 yıl geçtikten sonra geçiyor oyun.
Quickly, get traps placed and stay on the move. I will instruct you further when I can.
Şöyle tuzaklarınız var.
How do we hear her when we can't see her?
Şöyle göstereyim.
Telepathy, genius.
Bazıları duvarlara yerleştiriliyor.
Now, let's try out these traps for real.
Bazıları tepeye yerleştiriliyor. Şu şekilde size orkların nereden geleceğini de gösteriyor. Şöyle bir tane kapı var şu an için. Buradan gelecekler. Öncelikle şöyle mesela 1, 2, 3.
No better place than this.
3 tane şöyle koyalım. 1, 2, 3 tane şöyle koyalım. Şöyle buranın girişine koyalım. 1, 2. 2 tane de buraya koyalım. Elinizde de toplamda 2 tane silah alabiliyorsunuz. İsterseniz bunu kullanırsınız. İsterseniz asa kullanırsınız. Her birinin farklı bir büyüsü. Şimdi yavaştan başlatalım oyunumuzu.
All right, let's do this.
Aynı zamanda karakteri kendiniz de kontrol ediyorsunuz bu şekilde.
Enemies are preparing to breach one of our gates. The door is down!
Tuzakların yetmediği yerde siz de vurabilirsiniz ya da direkt vurabilirsiniz. Şöyle. Buraya işlemiyor şu an. Orayı geçmedikleri sürece işlemiyor.
Şöyle. Amacımız şurayı korumak. Bu portaldan içeri hiç kimsenin girmemesi lazım. 20 tane yaratık içeri girmeyi başarırsa oyunu kaybediyoruz. O yüzden şöyle tuzak kuralım.
That'll work.
Tuzak kurmaya devam. Tuzakları aralıklarla koyarsanız çok daha işlevsel olur. Bu tuzakların her birinin bir gerçekleşme ve gerçekleşmeyi kadar olan bekleme süresi var. İlk bölümleri kolay. Rahat geçersiniz. Toplamda 4 dalga geliyor şu an için. Mesela bu neymiş? Bunu bilmiyorum ama şura aralara şöyle bir koyamıyor muyum?
Exactly where I want.
Toplamda 4. dalgayı da bitirdiğinizde oyunu kazanıyorsunuz. Hani bölümü geçiyorsunuz. Böyle büyümüzü de göstereyim. Çok zorda kalmadığınız sürece bu büyüyü kullanmamaya çalışın. Zaten kolay kolay geçemezler şu anki tuzakları. Böyle hani mümkün değil yani geçmeleri. Tabii siz de vurursanız daha rahat olur.
Of course we won.
Şimdi buraya da bir tane koyalım.
Perfect placement.
Aynı şekilde şöyle ve bir tane de şuraya koyalım. Tamam. Son dalgayı başlatabiliriz.
Can't wait. Let's do it.
Şu an için rahatız. Hani ben hiç vurmasam da onlar kolay kolay oradan geçemezler zaten. Şöyle bir büyü atalım. Bu sefer bayağı kalabalık geldiler. Böyle kafalarına nişan alırsanız daha fazla hasar yiyorlar. Bir de şöyle boşluğa basılı tutarsanız süzülebiliyorsunuz.
Nereye gidiyorsun sen?
They're almost there!
That right there should be extra credit.
Evet. İlk bölümü bir tane bile geçirmeden kazandık. Karakter sonrasında dans ediyor. Oyunun ilk bölümünü kazandınız. Size aldığınız puana göre kafatası veriyor. Şöyle. Mesela bu oyun ekstra 4-5 tane almıştım. Artı 3 bonus vermiş. Yani toplamda 5 tane almışım. Buradan isterseniz yükseltme yapabiliyorsunuz. İşte tuzakları, ondan sonra silahlarınızı vesaire, takılarınızı. Kahramanlar şu an için iki tane ileride görevleri yapınca açılıyor. Buradan bakalım açabildiğimiz bir şey var mı? Şu an için yok. Bunu sanki açabiliyoruz. Ama şu an aslında alabiliriz. Böyle kapatalım. Tamam, güzel. Şimdi istatistikler, ekstradan bir şey yok. 4.30'muş süre sınırı. Biz 3.49'da tamamladığımız için ekstradan tamamlama süresinden de bonus kafatası gelmiş. Şimdi kapat diyelim. Devam et diyoruz. Evet.
Man, the sorceress is really tossing us into the deep end of the pool.
Şimdi bu sefer şöyle bir şey var.
Yeah, it's way more intense than the usual training sessions.
Bir tane burada.
This is not part of your training. There's something different about these new rifts.
Bir tane de bu tarafta kapı var.
Every war mage in the Order is investigating.
Finally, we get to be real heroes like Maximilian.
İkisini de korumamız gerekiyor bu durumda.
I will settle for you two staying alive and keeping the orcs out of the rift.
O yüzden bir tane şöyle, bir tane şöyle, tam ortaya, şöyle ve bir
I love traps.
tane şöyle. Şimdi buraya koyamıyoruz. Bir tane de şöyle koyalım. En azından bir tane de şuraya koyalım.
Just like in training.
Ya da şöyle tam ortaya koyalım. Tamam. Şimdi ilk dalgayı başlatabiliriz.
Off we go.
Önce bu kapıdan gelecekler.
Enemies are preparing to breach one of our gates. They've broken through a gate.
Kolay kolay geçemezler burayı. Ama yine de böyle yardım edeyim ben.
Ow!
Hayırdır lan?
Another expected victory.
Evet. Şimdi ikinci kapıdan gelecekler. O yüzden buraya tuzak koymamız lazım. Şöyle. R ile çevirebiliyorsunuz bu arada tuzakları. Yani şu araya. Tamam. Başka koyamıyoruz zaten.
All set.
Aşağı düşebiliyorsunuz bu arada.
More enemies on the way!
Düşmenizi tavsiye etmem.
Enemies are attacking on another front!
Mesela şuraya çıkıp
Watch out! Our enemies have broken through again!
hasar yememek için buradan da ateş edebilirsiniz.
Here they come!
Bu tarafın tuzakları az olduğu için tuzaklardan geçebilirler muhtemelen. Ama burada beklediğim için kolay kolay aşamazlar.
Can we go again?
Şimdi şu neymiş? Bir bakalım. Barikat.
They'll never see this one.
Şöyle 3 tane koyalım bakalım.
Ready to go.
More enemies on the way!
Ooh.
A barricade is under attack!
Barikatları kırma. Tamam. Ama kolay kırılıyor. 2-3 vuruşa kırıyorlar yani.
A barricade is down!
Tabii yukarıdan da gelenler olacak şimdi. Yukarıyı kolay kolay aşamazlar. O yüzden aşağıyı koruyacağım ben. Aşarlarmış. Eğer tuzakları yeterince koymazsanız bu şekilde tuzakları aşıyorlar.
That's what I'm talking about.
Şimdi demek ki buranın tuzağı yeterli değil. O zaman ne yapmam gerekiyor?
This'll surprise them.
Şöyle bu şekilde tuzak koyalım. Hatta buraya değil bir tane daha buraya koyalım. Buradaki barikatı kırmışlar bak. Tamam.
Ready as always.
More enemies on the way!
Gelin bakalım. Arkadaş.
Exactly where I want it.
Geçirmem ki sizi buradan. Geçeceklerini düşünüyorlarsa yanılıyorlar.
Yani tuzaklar dediğim gibi bazı durumlarda yetersiz kalabiliyor. Evet, son dalga gelecek şimdi. Burayı böyle aralıklarla, burayı kolay kolay aşabileceklerini sanmıyorum.
Textbook.
Bunlar bir tık güçlü. Kafalarına nişan alırsanız direkt öyle hop hop hop. Bak bak bak, tiplere bak ya. Akılları sıra geçecekler. Ben sizi geçirir miyim?
Another win!
Evet. Bir bölümü daha bitirdik. Yani başlangıçta bölümleri geçmek kolay. Büyü kitabından yükseltmeler satın al diyor. Alalım. Var mı bakalım yeni gelen yükseltme? Şu an için yok. Aslında şöyle. Tamam. Sanırım evet dedim ama neden olmadı acaba? Olsaydı iyi olurdu ama sıkıntı değil. Şimdi bunları açmadık daha. Tamam. Aynı şekilde devam edelim. Devam etti. Bir sonraki bölüme geçelim o zaman.
Sorceress, if only the oldest living war mage can open rifts, wouldn't that mean...
Evet. Şimdi yine iki tane kapı var.
Yes, Kelsey. The oldest is Master Cygnus, if he is still alive.
Bir tane şöyle koyalım.
Why would Master Cygnus open rifts for orcs to pass through from other worlds?
Şöyle. Bir tane de bu tarafın çıkışına.
I know rifts provide magic, but this magic is not a positive force.
İlk başta bu tarafa koyarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü zaten diğer kapıdan gelmeyecekleri için şu an sorun olmaz.
Keep the orcs at bay. I must travel elsewhere for answers.
Great. We fight the bad guys, she takes a vacation.
Evet.
It's cool.
Enemies are preparing to breach one of our gates.
Gelin bakalım.
They've broken through a gate.
Terapi gibi.
Here they come.
Oyun gerçekten çok zevkli bir oyun. Hani diğer Tower Defense oyunlarına göre aşırı derecede zevkli. Yani sadece şey değil, hani işte kuleyi koyayım, kule vursun ben izleyeyim tarzında değil. Sizi de savaşmaya mecbur bırakıyor ve savaşma fırsatı veriyor. Yani güzel bir şey aslında bu. Şimdi bir sonraki dalga gelecek ama buraya koyalım bir tane. Şöyle. Bir tane şöyle koyalım.
Perfect placement.
More enemies.
Man, these little dudes are so fast.
Bir de böyle bücürler var.
Those are kobolds. They'll also set off our traps.
Bunlara dikkat edin. Bunları yakalamazsanız bir anda gidiyorlar. Hani hızlı koşuyorlar. Misal. Gel lan buraya. O ufaklara dikkat edin. O ufaklar sıkıntı yaratır arkadaşlar.
Schooled them!
Evet. Şimdi sırada bu taraftan gelecekler var. Biraz da bu tarafa tuzak kurmamız gerekiyor. Şimdi geldikleri gibi bir tane yesinler şöyle.
I love traps.
Olur da geçerlerse şurada yesinler.
They'll never see this one.
Şimdi şöyle 3 tane koyalım. Tamam.
Totally ready.
More enemies on the way.
Kapıyı kıracaklar.
Another door is being attacked. Watch out! Our enemies have broken through again.
Kolay kolay geçemezler şu an buradan ama bunlar hızlı olduğu için geçebilir. Bak mesela
They're entering the rift.
bir tane geçti. Nereden geçti, ne ara geçti bilmiyorum. Ama bir tane eleman geçti yani. Bunlardan geçmiştir. Baksana yakalanmıyor ya.
Oh, I have never been so happy.
Güzel. Şimdi her iki taraftan da gelecekler. O yüzden bu tarafı bir tık daha güçlendirmem gerekiyor.
The optimal spot.
Şöyle. Yani şöyle yapalım. Daha şuraya da koyalım.
This'll surprise them.
Tamam. Yeni dalgayı başlatabiliriz.
Come on, bring it!
More enemies on the way!
Rift'in yanında durduğumuz zaman manamız daha hızlı doluyor bu arada. Var mı geçen? Sen mi geçtin? Bir daha düşün bakalım. Bu taraftan geçenler de olacak. Onlara da dikkat etmem lazım. Muhtemelen şu koşan böcünsü şey geliyor. Çünkü çok hızlı. Yani bunları zapt etmek gerçekten zor. Oh oh oh. Daha çok geliyorlar şu an. Sen geçemezsin onu. Geçeceğim bir kere.
Guy now.
Perfect placement.
Bulldoze about.
Buradan geçemezsiniz. Evet. Son dalga geliyor birazdan.
That'll work.
Şöyle. Buralara da yapalım. Bir tane de şuraya koyalım.
I love traps.
Buradan istediğiniz şekilde... Lan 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 gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Arkamızı döndük diye hemen kaçıyorlar ya. Tiplere bak.
Ne oldu? Ya ne ara geçtin sen ya? Bunlar geçiyor var ya. Başka bir şey değil yani. Arkamı döndüğüm gibi onlar geçiyor. Bak buradan geliyor kenardan, kuytudan, köşeden. Sağ üstte zaten küçük minimap var.
Another expected victory.
Hani oradan takip edebilirsiniz geçen geçmeyen varsa. Ama ben görmedim. 2-3 tane geçirdik yanlışlıkla. Onlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi alabildiğimiz bir şeyler var mı bir bakalım. 6 tane kafatası istiyor. Ya yanlışlıkla devam et dedim.
So, do you think the sorceress will be back?
Bir saniye. Çık diyeceğiz. Aynen, saklı limanda. Burada bırakalım. Ama şöyle bir bunu tekrar deneyeceğim. Neden alamıyorum anlamış değilim. Bunlardan alabiliyoruz. Şöyle silahlara bakalım, alabildiğimiz var mı? Bunların hepsi düzen tapınağı görevi istiyor. Aynen. Evet arkadaşlar. Oyun genel olarak böyle. İlk 3 bölümü geçtik. Bir sonrakinde de 4, 5, 6'yı geçeriz muhtemelen. Oyunun farklı modları da var. Şöyle. Hikayeyi tamamladığınızda açabiliyorsunuz. Şöyle ek paketleri var. İşte sonsuz mücadele var vesaire. Umarım oyun hoşunuza gitmiştir. Oyun hoşunuza gittiyse ve video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.